Hidroteknik yapılar çok yüksek teknoloji ile hani inşa edilen tesislerdir. Şu an mesela deniz kenarına sıfır yakınlıkta olan bir pompa istasyonunun inşaatını yürütüyoruz.
Над уровнем моря.
Ve çok hani son ve hani modern teknoloji kullanıyoruz bu pompa istasyonunu inşa ederken. Çünkü binanın deniz seviyesinden derinliği 16 metredir. Eksi 16 metre kotundan başladık inşaatımıza. Aynı zamanda kıyı şeridinin de güçlendirilmesini yapıyoruz. Özel beton antifer dediğimiz bloklarını kullanarak ki bunlar denizin hani kıyıyı yani bir şekilde zarar vermesine engel olacaktır. Aynı şekilde su alma tesisinin inşaatı için deniz dip tarama çalışmaları da devam etmektedir ki orası hani çok büyük derinliği olacak bir yer olacak ve oradan santral için deniz suyu alınacaktır soğutma sisteminde kullanmak üzere. Deniz deşarj sisteminin boru hatları için temeli hazırlanmaktadır şu anda ki o borularla hani soğutma sisteminde kullanılan su denize deşarj edilecektir. Ve bu yılda en önemli aşamalardan biri reaktör basınç kabını o reaktör bölümünde kurulumunu yapmalıyız. Aynı şekilde buhar üreteçlerini, acil durum soğutma tankları, ana sirkülasyon pompa hatlarının hani kaynak işlemlerini tamamlamalıyız bu yıl içerisinde. Aynı şekilde birinci ünitenin türbin binasında da duvarların ve kolonların yani sütunların kurulumu yapılmaktadır şu an. Ve hani birinci ünitenin yanında bulunan bütün yardımcı tesisler aynı şekilde inşaatı devam etmektedir. Onlar sıfır kotundan yukarıya doğru yükselmekte şu an. İkinci ünitede de yardımcı bina ve tesislerin sıfır kotundan yukarıya doğru yani yükselmesi söz konusu şu anda. Türbin binasında işte duvarların ve kolonların yapımını sürdürüyoruz ki daha sonra bunların üzerinde ekipmanların kurulumu yapılacaktır.
Под дальнейший монтаж оборудования.
Reaktör binasında, ikinci ünitede reaktör bölümünde iç koruma binasının birinci katmanının kurulumunu yaptık. Bu yıl içerisinde o iç koruma binasının iki katmanı daha kurulacaktır.
ВЗО.
Onun için hani montajı yapıldığında hani çok yüksek ve sert şartlar aranıyordu yani bunu yapan personellerden.
На
Özel bir komisyon kuruldu ki o komisyon öncelikle montaj işlerinin başlanmasına izin vermişti. Kurulumu yapıldıktan sonra da aynı şekilde bir komisyon Kabulünü yaptı ki bunlar dahilinde işte görsel kontrolü yapıldı, kaynak çalışmalarının kalitesi teyit edildi. Ve önemli olan da bütün bu aşamalarda Rusya'da eğitim görerek şu an Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi'nde çalışmakta olan genç uzmanlarının da katılıyor olmasıdır.
Граждане Турции.
Üçüncü ünitede biz şu an itibariyle ana tesislerin, ana binaların betonarme işlerini, yani inşaat demiri hani kurma işlerini tamamladık ve ana tesislerinin ve binaların hani betonlama, beton dökme işlerine hazırlığımızı yapıyoruz. Dördüncü üniteden bahsedeyim biraz.
Сегодня
Bugün itibariyle biz hem türbin adası hem nükleer adasının temel çukurunda kazı yapmaya hazırız. Ondan sonra, yani temel kazısı yapıldıktan sonra bir beton altı hani tabakasını oluşturacağız ki o da hani kaya yani üzerinde yapılıyor ve nükleer santral binalarını işte dış etkenlerden koruyor olacaktır. Aynı şekilde ana yapıların betonarme işlerine başlayacağız dördüncü ünitede. Ve Türkiye düzenleyici kuruluştan, yani nükleer düzenleme kurumundan inşaat lisansı verildikten sonra dördüncü ünite için aynı şekilde bu yıl içerisinde temele hani beton dökme işlerine de başlayacağız bu yıl içerisinde. Bugünlerde Akkuyu Nükleer İnşaat sahasında montajcı, betoncu, betonarmeci dahil olmak üzere neredeyse 8.000 kişi çalışmaktadır. Çalışmaların büyük çoğunluğu Türk vatandaşları tarafından yürütülmekte. Yaklaşık olarak yani yüzdesini söyleyecek olursam Türk vatandaşının yüzdesi %80. Zirve noktasında, yani dördüncü ünitede de hani inşaat ve montaj işlerine başladığımızda sahada çalışacak olan işçi ve uzmanların sayısı 12 bine kadar çıkmasını bekliyoruz. Ve yani bunları düşündüğümde şöyle düşünüyorum ki onlar yabancı bir ülkede eğitim görerek, çok kaliteli bir hani eğitimden geçerek şu an ülkelerinde bir ilk ve hani çok yüksek teknolojiyle hani kurulan bir tesisin yapımında yer alıyorlar. Ve tabii ki onların bu vesileyle hani kişisel olarak sorumluluk seviyesi çok yüksek. Mümkün olduğunca hani farklı uzmanlardan Bilgi edinmeye çalışıyorlar sürekli olarak. Çünkü daha sonra santral devreye girdikten sonra onların burada hani kalarak memleketinde hani bir nükleer santrali işletmek durumunda olacaklar.
Они
Onlar hani çok fazla çalışıyorlar, çok özen gösteriyorlar çalışmalarına ve biz de onlara yardımcı olmak elimizden geleni yapıyoruz. Öncelikle onlar hani Moskova'da ve Sankt Petersburg olmak üzere Rusya'da nükleer eğitim veren, nükleer alanında eğitim veren üniversitelerde teoretik eğitimi görüyorlar. Buna paralel olarak Rusya'daki Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin bir referans santrali olan Novovoronezh Nükleer Santrali'nde hani pratik ve staj eğitimlerini de görüyorlar. Buna ilaveten Rosatom Devlet Kuruluşu Teknik Akademisi'nde de eğitim görüyorlar ki orada aldıkları temel teorik eğitimini de geliştirmek hani fırsatını buluyorlar. Ondan sonra da hani konsern Rosenergoatom ki o Rusya'da bütün nükleer santrallerinin işletmeci hani kuruluşu olarak kabul edilmekte. Orada da hani eğitim ve stajlarını görüyorlar. Ki Rosenergoatom kuruluşu bünyesinde neredeyse bütün nükleer santrallerinde bir simülasyon merkezi mevcuttur. Ki o simülasyon merkezlerinde tıpkı nükleer santralde olduğu gibi aynı yönetim panoları, aynı kontrol odaları mevcuttur. Ki onlar hani bu merkezlerde sürekli olarak yani eğitimden geçerek farklı durumlarda nasıl bir şekilde davranması gerektiği konusunda çok iyi bilgi ediniyorlar. Çünkü buna alışık olmalılar santralde çalıştıklarında.
Их закрепляют.
Ondan sonra artık faaliyette olan nükleer santralde çalışarak artık yani o daha önce hani eğitimi almış ve alışmış olan hani durumları hani takip edecekler.